Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. İyi pazarlar herkese. Tekrar bir yol macerasıyla devam ediyorum. Yazın son günleri değerlendirmek lazım. Neredeyim? Büyükçekmece sahile geldim. Kültür Park. Evden çıktım. Direkt Kadıköy, Üsküdar karşıya geçtim. Ondan sonra e, Sirkeci'den Bakırköy, Zeyt-, Zeytinburnu Bakırköy, Avcılar, Beylikdüzü ve Büyükçekmece olarak geldim. Kalan şarjım şöyle, şu şekil kırk beş volt kaldı. dört nokta dört kilometrede başlatmıştım. seksen üç diyor. Yani seksen bir kilometrede falan işte. seksen bir kilometre yol yaptım. Burada bir adet daha bataryam var. Gene aynı şekilde kırk sekiz volt on altı amper. Bundan da geri döneceğim. Vallahi böyle böyle herhalde Silivri, Tekirdağ devam edeceğiz. Bakalım öyle Bulgaristan'a kadar <laughs> şarj et, devam et. <laughs> Evet, durumlar bu. Gayet güzel. Herkesi bekliyoruz. Bu çevreler gayet sakin. Ee, Avcılardan sonra falan zaten İstanbul'u bilen bilir. Avcılardan sonra sakinliyor. Beylikdüzü biraz orta seviye kalabalık. Büyükçekmece, Silivri, bundan sonrası rahat. Biz de böyle elimizden geldiğince sayfiye alanları dediğimiz bölgelere kaçıyoruz. İstanbullular olarak. Evet, kendinize çok iyi bakın. Tekeriniz düz bassın arkadaşlar. Görüşmek üzere.